Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iş yeri şartlarında kahve yapacağım. Kendim kahveyi hazırladım. Şimdi çalkalamaya başlıyoruz.
O da köpürmez.
Bu köpürecek. Bu mecbur köpürecek. Ben kahvemi köpürtüp geliyorum. Evet, kahvem şu kadarcık köpürdü ama köpükler çok az. Şu kadar bir şey. Aa, buzum var. Bekle, buzumu alıp geleceğim. Difrize atmıştım.
Sen git.
Tamam, hem buzumu aldım hem de biraz daha su kattım, köpürttüm bunu. Bu kadar oldu. Biraz daha köpürteceğim. Evet beyefendi, hangi kahveden istiyorsunuz? İsminizi alabilir miyim? Hemen yazdım şuraya. Teşekkür ederim. Şuradaki arkadaki yazıyı görmeyin. Reklam. Tamam, şimdi kahvemi dolduracağım. Şimdi buzumu atıyorum. Buz. Hatta dolduruyorum buzumu. Şurada ben yiyeceğim, başka kimse yemeyecek. Şimdi kahvemi döküyorum.
Bu kadar.
Ben bunu nasıl süt koyacağım?
Süt koy. <laughs> Bize verseydin birazını.
Aa, şaplak atma. Bekle, süt koyacağım. Şimdi bardağımı değiştirdim. Başka bardağa döktüm, böyle oldu. Şimdi sütümü katacağım. Bim'den aldım. Şut çaktırmayın.
Keşke bana da kahve bıraksaydın.
Şimdi sütümü de döktüm.
Kaçtı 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 kaçtı.
Kaçtır kaçtır kaçtır. Şimdi bitti, tadım vakti. Güzel ama şekeri çok az atmışım. Acı biraz. 10 numara mı? Şöyle göstereceğim hemen. Şöyle oldu. 10 numara. Videoyu beğenin, like atın, abone olun. Öldürürüm hepinizi.